Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul. Yabancı takas oranıyla başlayalım arkadaşlar. Yabancı takas oranı bildiğiniz gibi iki bin yirmi yıllarında altmış altmış altı bandında dolaşırken buradan itibaren yabancı satışları devam ediyordu düşüş trendinde ve gördüğünüz gibi arkadaşlar otuzun da altına indik ve haftayı kapattığımız seviye yirmi dokuz nokta otuz oldu. Arkadaşlar BIST otuza bakalım. BIST otuzda gördüğünüz gibi iki yüz kırk D S iki bin on sekizden beri devam eden yatay hareket bant direnci kırılmış ve yükseliş trendi başlamıştı. Ve arkadaşlar şu bölgede bir düzeltme, yükseliş kanal desteğine kadar gevşedik. Oradan yukarı doğru döndük. Fakat yine en yüksek yapamadan satış geldi. Bu haftanın dört günü gevşiyoruz. Arkadaşlar şurası aynı zamanda başarısız tepedir. Dolayısıyla başarısız tepe teknik analizde pek beğenilmeyen, korkulan bir sinyaldir. Yükseliş trendinin bittiği, bitmiş olabileceği anlamına gelir. Yükseliş trendinin bitmesi için diğer iki şartın da tamamlanması gerekir. Bunlardan bir tanesi yükseliş kanal desteğinin kırılması, ikincisi de yükseliş trendinde oluşan son dibin altına sarkılması. Gördüğünüz gibi yükseliş trendinde oluşan son dip iki yüz elli altı D S seviyesinden geçiyor. Buranın altına inilmediği sürece şu bölgede kısmi olarak pozisyonlar tutulabilir şu aralıkta. Yeni en yüksekler yapılması ve özellikle şu üç yüz on sekizin üzerine çıkılması yükseliş trendinin devam ettiği anlamına gelir ki bu durumda hedef üç yüz elli iki D S seviyesi olur. Mevcut geçerli olan güncel kurla altı bin dokuz yüz altmış yedi, yani yaklaşık yedi bin, burası hedef seviyemiz. Tam tersi gelişmeler gündeme gelirse, yani yükseliş kanal desteğini kırarsa ve yeni en düşük yaparsa iki yüz elli altı iki yüz elli yedi D S'nin altına sarkılması durumunda da arkadaşlar iki yüz kırk D S yatay hareket bant, eski yatay hareket bant direnci yeni destek seviyesi ve iki yüz günlük E M A hedef haline gelir. Öyleyse bu aralıkta demin de ifade ettiğim gibi kısmi pozisyon taşınabilir beklentisi olan hisselerde. BIST yüze bakalım. Arkadaşlar BIST yüz de BIST otuzdan çok farklı durumda değil. Neden derseniz burada da arkadaşlar iki bin on sekizden beri devam eden iki yüz D S yatay hareket bant direnci kırıldı. Yükseliş trendine girildi ve yükseliş iki yüz seksen D S'ye kadar devam etti. Burada direnci kırdı gibi yaptı. Fakat buranın bir boğa tuzağı olduğu anlaşıldı ve satışlarla yükseliş kanal desteğine doğru düşüldü. Yeniden buradan alım geldi. iki yüz seksen D S, iki yüz seksen D S'de yeniden satış geldi ve yeniden yükseliş kanal desteğine doğru gevşedik. Bu arada uzun vadeli bir destek hattımız şurada işaretli olan kesik çizgiyle Eflatun hat. Bunun ne olduğunu bir görelim arkadaşlar. Bakın iki bin üçten beri geliyor. Diplerden geçiyor. Bakın bir burada, iki burada, bir burada temas var. Dolayısıyla dört temaslı bir destek seviyesi. Şimdi şöyle baktığımız zaman bugün hem oradan hem de kısa yükseliş kanal desteğinden alışlar geldi ve yukarıda kapattık. altmış dakikalık grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar daha iyi göreceğiz. Bakın iki yüz seksene yükseldik. Buradan sonra arkadaşlar tepeler daha aşağıda, dipler gördüğünüz gibi daha aşağıda oluşuyor. Şöyle kısa bir düşüş trendine girdik ve kapanış gördüğünüz gibi tam düşüş kanal direncinin üzerinde gerçek. Demin de söylediğim gibi arkadaşlar şu aralıkta kısmi pozisyon taşınabilir. iki yüz seksen D S'nin üzerinde pozisyonlar tamlanmalı. iki yüz elli D S'nin altında pozisyon taşınmamalı. Neden? Çünkü buranın altına giderse iki yüz otuzun da altına gidecek demektir. Yükseliş kanal desteğini en azından bir kere daha uzun vadeli yükseliş kanal desteğini teste gitmesi beklenir. Göstergelere baktığımız zaman halihazırda pozisyon olumsuz arkadaşlar. Fakat eğer yukarıya doğru dönüp yeni en yüksek yapmamız durumunda bakın o zaman çok bariz ve net olarak diyeceğiz ki dipler daha yukarıda, göstergenin dipleri daha aşağıda, hidden bullish uyumsuzluk vardı. Onun için o fiyatlanıyor ve yükselişe geçtik. Ve gördüğünüz gibi stokastik slow orta bölgelerde triggerin altında her iki M A C D'den de sat alma sinyalleri var. Onaylı sat alma sinyalleri var. Ve momentumlara baktığımız zaman burada da iki momentum yüz referansının altında, temkinli olunması gerekir. Arkadaşlar özellikle bu gevşemeler Güzel bilanço getirecek hisselerde pozisyon almak için iyi fırsat olur. Bilanço açıklama dönemine böyle düşerken girmek, gevşeyerek girmek daha olumludur. Özellikle seçime kadar hükümetin piyasada parayı bollaştırması ve dövizin üzerindeki oluşturulan baskı borsanın seçimden önce bir yeni en yüksek yapma beklentisini güçlendiriyor. Bu genel olarak kabul görmüş bir beklenti. Ben de katılıyorum. Mutlaka stop loss'umuz olmalı arkadaşlar. Ve iki haftadır baktığımız dolar bazlı BIST yüz grafiğine de bir daha bakalım. Bakın arkadaşlar, burada da iki yüz yetmiş dolar destek seviyesi gevşeme iki yüz yetmiş dolarda son buldu ve iki yüz yetmiş dolarda tutunduğumuz sürece yönümüz yukarıdır ve yukarı doğru hareketin üç yüz yirmi iki, üç yüz altmış, dört yüz on hatta beş yüz sekiz dolara kadar devam etmesi beklenebilir. Burada ekranda gördüğünüz gibi bir düşüş trendi sonlandı ve iki yüz yetmiş dolar seviyesindeki yatay direnç kırılmış durumda. Halihazırda bu direncin üzerindeyiz arkadaşlar. Ve bu grafikte bize diyor ki iki yüz yetmiş doların altında stop loss düşünülmeli. Çünkü eğer iki yüz yetmiş dolar yatay desteği kırılırsa gevşeme iki yüz on dört dolara kadar devam edebilir. Hem iki yüz günlük E M A hem yükseliş kanal desteği buralardan geçiyor. Arkadaşlar mutlaka stopumuzun olması lazım. Ve gördüğünüz gibi burada da stop loss'u arkadaşlar iki yüz altmış beş, iki yüz altmış iki buçuk ve iki yüz altmış dolar seviyelerine koyabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.